Evet, yine bir sıralama sorusu. Ne dedik? Birim çembere ihtiyacımız var. Başka da çok fazlaca bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi birim çemberin yanına ne yaptık? Bu sefer biraz daha artık bilgimizi geliştirdik. Bir tane kotanjant, bir tane de tanjant eğrisi koyduk. Bunlar da işimize yarayabilir diye. Şimdi bunları sıralamamız isteniyor. Öncelikle şunu düşünelim. Bu kırk beş derece olsaydı şayet bu açı. kırk beş derece bizim için önemli bir açı. Yani şu karenin köşegeni oluyor. kırk beş derece şurası. Ne dedik biz kırk beş derecede? Kosinüs kırk beş şurasıydı. Şuraya düşer. Sinüs kırk beş de işte kabaca buraya düşer. Dolayısıyla sinüs kırk beş, kosinüs kırk beşe neydi bu üçgende? Eşit. Çünkü bu bir kare. Yani şurada oluşturduğumuz şey yine bir kare. Dolayısıyla kosinüs kırk beş ile sinüs kırk beş birbirine eşit yazalım. Kosinüs kırk beş eşittir sinüs kırk beş. Şimdi eğer biz açıyı elli beş derece yaparsak, yapalım. Yani takriben çiziyorum. İşte elli beş derece şöyle bir şuralarda bir yerde olsun. Tamam. elli beş derece burada. Şimdi ne oldu? Bakın dikkat edin. Kosinüsümüz azaldı. Değil mi? Şuraya geldi artık. Ama sinüsümüz ne yaptı? Arttı. Bu da buraya geldi. Şimdi o zaman burası için ne diyebiliriz biz? Artık şu yeni durumda kosinüs kırk beş küçüktür. Özür dilerim. Kosinüs elli beş küçüktür sinüs elli beş. Değil mi? Neden? Çünkü sinüs elli beş artık şu uzunluk. Buradaki şu uzunluk. Kosinüs elli beş de şu kısa uzunluk. Öyle değil mi? Geri alalım bu çizimi. Peki. Burayı bulduk. Yani ne bulmuş olduk biz? Şeyden, buradakiler cinsinden sorarsak biri B idi. Ee, biri A idi. Biz ne bulduk? B büyüktür. Yani tam buradaki gibi yazayım. Daha sonra şey yapmasın. Daha sonra düzeltiriz. Kosinüs elli beş A idi. A küçüktür. B'yi bulmuş olduk. Peki. Tanjantı nasıl bulacağız demiştik. Eksenle çakıştıracağız. Uzatalım. Şunu olduğu gibi. Yani düzgün uzatmaya çalışayım. Şöyle yapalım. Sildim. Tekrar aldım kalemi. Evet. Şöyle olmadı. Evet, kalemi tekrar uzatıyorum bunu. Yani bunu düzgün ve doğru kabul edin. Benim pek öyle gözükmese de Şurayı kesiyor. Peki burası neydi şu nokta? birdi zaten. E bu burası birden daha yukarıda bir nokta. Artık tanjant uçmuş gitmiş. Tanjant kırk beşten sonra zaten tanjant uçar gider yani artık. Biliyorsunuz tanjant doksanda artık doksana yaklaştığında sonsuza yakın bir değere doğru gider. Daha önce bahsetmiştik bundan. Dolayısıyla bu birden büyük bir sayı. Buna gözümüz kapalı o zaman şey diyebiliriz. Tanjant elli beş büyüktür bir ve en büyükleri aslında tanjant birdir. Yani C hepsinden büyüktür. Bu kenarda bir yerde kalsın. Şimdi kotanjant elli beşe gelelim. Kotanjant elli beş ne dedik? Bu kotanjant eksenini kestiğimiz nokta bizim için önemli. Şimdi bakın burada artık e, kotanjant ekseni indirelim. Yani bunun şöyle inerse bunun biz artık kosinüs elli beşten büyük olduğunu görüyoruz. Değil mi? Kesinlikle bu kosinüs, kosinüs elli beş şurasıydı. Şöyle göstereyim. Şurası kosinüs elli beşti bizim. Kotanjant elli beş biraz daha bire yakın olduğu için biraz daha büyük. Dolayısıyla yani ne diyeceğiz? O zaman A'dan daha büyük kotanjant. Kotanjant elli beş ne demişti? D demişti. D büyüktür A'dan. Bunu da anladık. Peki sinüsle ilişkisine bakalım. Sinüs bakın. Sinüs burada. Şurası. Sinüs elli beş. bire oldukça yakın. Kotanjant o kadar yakın mı? Hayır. Yani tabii bunu daha düzgün çizseydik daha iyi görecektik ama e, yani biraz daha geride. Aslında burada yeterince düzgün çizilmiş. Çünkü bir şurada değil mi? Evet. Pardon, şunu da karıştırdım. Evet, bir burada. Dolayısıyla kotanjant elli beş şuralara falan düşüyor. Birden bayağı e, uzak. Sinüs elli beşe göre. Demek ki sinüs elli beş daha büyük. O zaman ne dedik? B. Bizim B. Yani şu aradaki ilişkiye bakarsak sinüs elli beş kotanjant neydi? D idi. Sinüs elli beş bundan büyük. O da B idi. Yani şurası ne oldu? Araya bir D girmiş oldu. B büyüktür D büyüktür A. Tanjant elli beşte en büyükleriydi C. Dolayısıyla bizim aradığımız şey budur. Ee, sıralama budur. Tanjant eksenini ve kotanjant eksenini düzgünce kullanabilirsek, gördüğünüz gibi sinüs ve kosinüs eksenini de kullandık. Gayet anlaşılabilir. Hiçbir sayı hesaplama yapmadan bunların sıralamasını yapabiliriz.